Kar durumunu paylaşıyorum şu anda. E, tarih yirmi yedi Ocak iki bin yirmi bir. E, saat şu anda bir kırk üç ve Abant'taki durum bu şekilde. Evet, yerlerde kar var. E, göl arkamda görüyorsunuz. Kocaeli, İzmit'te on sekiz on dokuz derece hava sıcaklığı varken buraya geldik. E, beş derece bir sıcaklık vardı sabah. Şu anda iki ila üç derece arasında. Sulu kar başladı. Birazdan da kara döner diye bekliyorum. Evet, şu an e, yoğun bir yağış var. Yani sulu kar şeklinde yağıyor. Evet, insanları şöyle göstereyim neler yapıyorlar. Az önce biz de kızakla kaydık aslında. Şu anda e, kızağı bıraktım çekim yapabilmek için. Çocuklar da üşüdü. Normalde onları da gösterecektim ama evet, insanlar bu şekilde böyle kızak yapıyorlar. İyi bir soğuk var. Ee, akşam saatlerinde kar bekleniyor. Yani e, kara döneceği bekleniyor. Yarın daha yoğun bir kar yağışı var. Şu an şiddetli bir yağış var. Ee, yani şeyi kapatıyor. Şu an yavaş yavaş kara dönmeye başladı. Birazdan tamamen daha yoğun bir kar olur diye umuyorum. Az önce daha kalabalıktı buralar. Şimdi tabii ki bayağı bir sayı azaldı. Burası gölün yakın tarafı. Yani çok yüksek yerler değil. Tepelerde biraz daha fazla kar var. Ama gölün etrafında da gördüğünüz gibi kayak yapılabilecek kadar kar var. Yarın, söyle, yarın söylediğim gibi yoğun bir kar yağışı bekleniyor. Yarın tekrardan çekim yapabiliriz. Bugünlük aktüel görüntü bu şekilde. Kar durumunu paylaşmış olduk merak edenlere. Çünkü benim en çok merak ettiğim şeylerden biridir. Ee, yani aktüel olarak kar ne durumda? Yağış var mı? Yani sizlerle de bunu paylaşmış olduk. Görüşmek üzere. Evet, biz teşekkür ederiz. Takipçilerimizden biz teşekkür etmiş. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.